Şimdi şöyle bir durum var. Normal multimetremizle ölçüm yapıyoruz. altı derece. Ben çoğu ölçümü bununla yapıyorum şu klima menfezlerindeki. Şöyle bir infrared termometremiz daha var. Bununla ölçüm yapmak istiyorum ama akan havayı çok düşük gösteriyor. Mesela şu an eksi yirmi bir diyor. Çok saçma. Tamam, doğru, sabit yüzeyleri düzgün ölçüyor. Yansıyan şeyleri de tam düzgün ölçemiyor. Ayna gibi şeyleri. Mesela ayna ısıtmayı açınca kaç derece olduğunu görmek istiyorum. Onu tam böyle net ölçemiyor yansımadan dolayı bence. Ve şu akan havayı, yani orada eksi yirmi altı, o- eksi otuz resmen. Şu an orada eksi otuzluk hiçbir şey yok. Neden böyle acaba? Rüzgarı estiği için mi ama tam belli değil. Ve saçma bir durum yani. Sıkıntılı şu an bu. İlginç bir durum ama farklı bir yere ölçmeye çalıştığında doğru derecesine geliyor. Bu konuda en iyi ölçüm multimetrede, multimetrede probe ile ölçüm.